Ayyıldız Yardım Derneği'nin Makedonya'ya göndermiş olduğu yardım paketlerini bugün Doğu Makedonya'da bulunan iki Türk köyüne teslim etmek üzereyiz. Ayyıldız Yardım Derneği Makedonya sorumlusu Bülent Misinov kardeşim yardım ihtiyacı olan Türk kardeşlerimizi tespit ederek yerlerine ulaştırmaya çalışacağız. Genel Başkanımız Ayyıldız Yardım Derneği Genel Başkanı Seyit Ahmet Acar, Başkan Yardımcımız Barış Doğan ve Genel Sekreter olarak burada bulunuyorum ve onların da selamlarını iletiyorum. Bülent kardeşimizi dinleyelim.
Evet. Ercan abinin dediği gibi de Ayyıldız Derneği olarak bize verilen yetkiyi burada Kuzey Makedonya'da onların yaptığı Türkiye'den bağış Ayyıldız Derneği'ne onların bağışlarını eminim ki iki tane Türk köyünde gerçekleşeceğiz. Kumanyonlarımızı biraz sonra yükleyeceğiz ve gidip orada teslim edeceğiz halka, ihtiyacı olan halka.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.